Hamileyken tekrar hamile kalmak mümkün mü? Evet, bu konuda bazı yayınlar var. Buna süperfetasyon deniyor. Yani süperfetasyon demek, süperfetus çocuk demek, süper bildiğimiz süper demek, süperfetus. Yani ne yapıyor? Kendisi için uygun bir ortam olmadığı halde bir süpermen gibi yine de kendisini yaratıyor ve gidip o rahime yerleşiyor. Ha, bu fizyolojik olarak çok mümkün olmaması gerekiyor. Çünkü bir kadın hamile kaldıktan sonra yumurtlaması kesilir. Bebekten ve bebeğin plasentasından salgılanan hormonlar bir kere yumurtlamayı bloke eder. Ayrıca rahimin içine doğru spermin geçişi de bir takım tıkaçlarla engellenir. Hadi diyelim ki hamile kaldı. Bu hamile bebeğin uterusa yerleşmesi mümkün değil. Çünkü artık ona göre bir gelişme düzeyi olmuştur. Ama yine de çok nadir de olsa gözlemlenen bazı bulgular nedeniyle tekrar bir yumurtlama, birkaç hafta içinde tekrar bir yumurtlamanın olması ve bebeğin gelip rahim içine yerleşmesi mümkün oluyor. O zaman ikiz gebelik oluyor. İkiz gebelik olunca bu ikiz gebelikte bebekler arasında en azından 3-4 haftalık bir büyüme farklılığı olması, gelişme farklılığı olması gerekiyor. Yani bundan nasıl şüpheleneceksin? İlk baktığında tek kese olacak. Sonra birkaç hafta sonra baktığında ikinci bir kese olacak. Birincide kalp atışı gelişmiş olacak, ikincide gelişmemiş olacak henüz. Ancak o zaman şüphelenilebilir. Yoksa geç bakıldığı zaman ikiz gebelik gözüktüyse, bebekler arasında birazcık gelişme geriliği olsa da çoğu zaman bu ikiz gebeliklerde bu fark olabiliyor. Bazı bebekler daha güçlü besleniyor, diğerine daha az besin gidince iki bebek arasında birazcık kilo farkı, görüntü farkı olmaya başlıyor. O yüzden ilerleyen haftalarda bunu tespit etmek mümkün değil. Belki de düşündüğümüzden daha sık olan bir olaydır da biz ikiz gebelikleri çoğu zaman bu şekilde yorumladığımız için de çok dikkati çeken bir bulgu olmayabilir. Evet, yani nadir olarak görüldüğünü biliyoruz. O nedenle de hamileyken yeniden hamile kalma şansı çok ama çok nadir bir durum ama sıfır değil.